Arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün marinadayım. İzmit Marina'da şöyle göstereyim. Bugün Azman İstavrit avına geldim. Çok iyi ya.
Kepçe.
Evet. Çok güzel bir şey ya.
Zargana.
İstavrit, istavrit.
Evet.
Of. Bak bak şş, abi.
Getir efendim, getir alayım.
Evet arkadaşlar. Güzel bir istavrit. Sırttan.
Sen git telekomcularla uğraş.
Gömmedi ki, karabatak gömdü onu.
Yok.
Hoppa.
Zargana.
Kurtarıyor yani kurtarmıyor.
Zargana geliyor. Ha, gelip de zargana mı atlar anasını? Deminden beri rapal atıyor. Silikon atladı.
Kısmet abi bu işlerin diyorum sana.
Vallahi billahi ya. Deminden beri
Rapalaya vurmadı vurmadı.
he. Geldi silikona vurdu ya. Ya Allah. Rapalıya atlamadı ama çakal.
Kafasını attım abi.
Aa, niye attın ya? Kafası önemliydi onun ya.
Niye?
<laughs>
Nasıl önemli?
Ya gagası vardı hayvanın.
Gagasını ne yapacağım?
Dursun. <coughs> Fotoğraflık ya.
Ne bileyim abi. Var burada iki tane.
<laughs> Kurt zannetti onu herhalde. Kurt zannetti. Oh. Oh, güzel basıyor bak. Of, kayanın altına gidecek. Hadi. Oh. Torik be.
<laughs>
Ey maşallah be.
O paşalar tutuyor.
Torik torik. Oh. Güzel arkadaşlar.
Ha, ben de var böyle.
Güzel balık.
Var.
Ben al bunu, balığı al sen. Al balığı al.
Unuttum.
Aman düşürme.
Evet.
O kadar yakalıyoruz, düşürme sakın.
Böyle kurtarlar çok kopuyor ama. Buralardan biraz daha pembe var dedim kimse.
He, onlar gündüz iş yapmaz.
Bu çok pahalı mı?
Pahalı. Of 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 of. Çok iyi ya.
He?
Güzel boy. Güzel boy arkadaşlar. Hoppa.
Ya şanslık ya.
Açıldım. Açıldım ben be. Silikon.
Silikon da hangisini?
Berkley Gulup.
İçine girmiş.
Şimdi getirttireceğim, bize de kullandıracağım. Okey. 3 gram mı 4 gram mı?
1 gram.
1 gram.
Bu kurtağı bir seveyim bu.
He, 1 gram atıyorum ben. Burada 3-4 gram atılmaz ya.
Ben dün akşam atmak zorunda kaldım. 3 gram attım ama aldım ya.
Aldın mı?
Akıntı çok.
Ha, 1 gram iyi ya.
Demedi be.
Güzel. Sağ olasın. Onda mada var mı ara? O böyle mada var herhalde. Ama yapamıyorum ya. Ben dermanlara gidiyorum. Dermanlara tutup çok varmış. Dermanlara gittin mi?
Bununla Değirmenlere gittim.
O da hala derman.
Geldik. Geldik. Oğlum biz balık yapıyoruz. Aldı ne?
He.
İyi maşallah.
Yakalayabildiğim kadar ya.
Var bir görsen var ya, gümüşlerin peşine koşan istavritleri.
Hadi ya.
Ben gitti en başa çok. Her yerden atarsın.
Anlamadım. <laughs> Dur bakalım hadi maşallah. Dur. Dakika bir gol bir yürü.
Oh, iri. Güzel boy.
Ben sana ne dedim? Oraya git dedim.
Aynen.
Hadi rastgele.
Sağ ol.
Hadi bakalım rast gelsin. Beni de bir şey çekti ama.
Aa.
Beni bir şey çekiyor diyorum.
Seni.
Sen mi çekmişsin?
Aynen, ben çekmişim.
Ulan ben de balık sandım ya.
O balık mı o? Yüze.
Benim balığım işte canlı.
<laughs> Yüze.
Ulan dedim balık geliyor dedim ben. Aynı anda. Karışacak şimdi diyorum.
Evet arkadaşlar, avımı sonlandırdım.